Arkadaşlar merhabalar. Besalel Dekor'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, görmüş olduğunuz piyasada bulunan bu kolay değişim aparatını nasıl pimli e, testerelerinizi takabileceğiniz bir hale getirebileceğinizle ilgili e, bu konudaki modifikasyon işlemiyle ilgili e, bilgilendirmek istiyorum bugünkü videoda. Şimdi e, bildiğiniz üzere ince e, işlerde, in, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ince işte kontrplak olur, ince ahşap olur kesimlerinizde tabii ki bu tarzdaki ince testereleriniz işinizi görecektir. Ama belirli bir kalınlığın üzerindeki kesimlerinizde çok kalın e, gerçekten de e, testere uçlarını kullanmanız gerekecektir ki burada bildiğiniz üzere e, piyasada satılan bu kolay değişim aparatları e, bu tarzdaki çok kalın e, testereleri kesinlikle kullanmanıza müsaade etmeyecektir. Çünkü şu delikten geçiyor. Şöyle önce gösterelim. Normal şartlarda bu kolay değişim aparatlarının kullanımı nasıldır? Yani e, benim bildiğim şu ince e, testereler e, bu şekildedir. Aynı kalınlıkta gider. E, ama mesela eğer böyle değilse, mesela diyelim ki şunun gibi bir testere ise dikkat ederseniz buradaki incelik daha fazladır. Dikkat edin. Ve şurada daha kalınlaşır. Şurada daha incedir. E, ama bu bile bu kolay değişim aparatına deliğine giriyor mu? Evet, giriyor aslında. Ama diyelim ki bundan daha kalın bir e, testere kullanacaksınız. Yani bunun gibi. Dikkat ederseniz bu daha kalındır. Bu şartlar altında söylemiş olduğum gibi e, müsaade etmeyecektir. Yani bu kolay değişim aparatı bu tarz bir e, hem her aynı zamanda, yani her şeyden önce pimli e, ağızlarınızı kesinlikle kullanamayacaksınız. Şimdi dolayısıyla bu pimli ağzı nasıl, pimli testereyi nasıl kolay değişim aparatına e, biz adapte edebiliyoruz? Şimdi normal şartlarda söylemiş olduğum gibi kolay değişim aparatının e, bir e, eşi aynı yukarıda görmüş olduğunuz bu aparatın aynısından bir tane de biliyor olduğunuz, yani e, biliyor olduğunuz üzere aşağıya takıyorsunuz. Ondan sonra bir tanesini de yukarıya takıyorsunuz ve o deliklerden e, şu üstteki ve alttaki deliklerden geçirip tabii ki sıkıştırma işleminizi yapıyorsunuz. Daha sonra kullanıyorsunuz. Bu şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Yine e, az önce de söylemiş olduğum gibi ancak e, daha kalın ya da pimli ağızlarda bu müsaade etmeyecektir. Peki nasıl e, bunu buraya entegre ediyoruz? Gördüğünüz gibi e, bir e, demir kesme e, diskiyle, bu Dremel'inizdeki demir kesme diskleri de olur. Ben onunla yaptım bunu. Demir kesme diskiyle, yani şu tarz bir e, disk ile e, burayı kesiyoruz. Tabi düz bir çizgiyi önce çizin kalemle. Daha sonra demir kesme diskiyle şuradan alın. Düz bir şekilde alın. Daha sonra da bir kanalda gördüğünüz üzere şurayı açıyoruz. Tam şu düzlemi açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da bir disk var. Yani şu testerenin girdiği kanaldan bahsediyorum. Bir tane de bu şekilde buraya kanal açıyorsunuz. Daha sonra aynı işlemi aynı aparatın alttaki diğer eşine de uyguladığınız zaman aşağıya gönderdim. O eşine taktım. Aynı biçimde yukarıya da takacağım. Şöyle nasıl takıyoruz? Aşağıya doğru ittiniz ve uyguladınız. Aslında çok kolay uygulaması da. Taktık. Bakın uygulandı. Biraz daha geriyorum. Daha sonra çalıştırıyorum makinemi. Gördüğünüz gibi uygulanmış oldu böylelikle. Çok hafif bir, evet. Örneğin bir kesimimizi yapalım hemen.
Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet iyi bir şekilde kesiyor. Kestiğimiz ağacımız kalın bir e, zeytin ağacı. Hiçbir şekilde zorlanmadan kalın ağızla kesebiliyoruz. iki santimin üzerinde. Tamam. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. E, yaptığınız işlerde, hobi işlerinizde iyi çalışmalar diliyorum. Esenlikler.